Hocam hoş geldin. Ek ders modülü güncelleme almaya devam ediyor. Şimdi size bunu göstermiş olacağım. Sol taraftan ek ders modülüne girdim. Bunu kapattım. Ek ders hesaplama işlemleri, tekrar ek ders hesaplama işlemleri ekranına tıklıyorum hocam. Ekranım açılsın. Buradan ilgili personelimi seçip listele dedim. Bakın sağ üstte ders yükü raporu diye artık bir modülümüz, sekmemiz ne diyorsanız o var. Buna tıkladığımız zaman öğretmenimizin hali hazırdaki e-okuldan çekilmiş olan ders yükünü önümüze direkt açmış oluyoruz hocam. Normalde nasıl yapıyorduk? Böyle bir modül olmadığı zaman tekrardan ders yükü işlemlerine gelip öğrenip tekrar personeli bulup tekrar bu ekrana ulaşmış oluyorduk. Şimdi böyle bir problemimiz kalmadı. Burayı tıklayıp şöyle öğretmenimizin ders yükü raporunu buradan görüp inceleyebiliriz hocam. Bir tane daha bir şey var. Bu arada şundan da bahsetmiş olayım. Yeni bir web sitem var. Burayı güncellemeye devam ediyorum. Şöyle kısaca göstereyim. Haberlere, sosyal medya hesaplarıma, buradan da ilgili dosya ve dokümanlara ulaşıp indirip kullanabileceksiniz hocam. Tekrar modüle gelelim. Şimdi bir de raporlar kısmından bunu görelim. Raporlara tıkladım. Bakın burada en aşağıda ek ders yükü çizelgesi var. Buna tıklıyorum. Listele dedim. Aşağıya geldim. Bakın kurumumdaki tüm personellerin ders yükü çizelgesi çıkmış oldu. Dilerseniz bakın bura bir sayfa olarak çıkar. Şuraya basarsanız bütün personelleriniz aşağıya doğru gelir. Buraya da basarsanız tam ekran olmuş olur hocam. Konu bu kadardı. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.